Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayız.
Hoş geldiniz.
Ee, sizinle paylaşmak istediğim çok güzel bir haber var. Uzun zamandan beri paylaşmak isteyip de e, bir türlü fırsat olmadı. <laughs> Maalesef paylaşamadık. E, en sonunda karşınızdayız bu güzel haberi vermek için.
Evet.
İlk yeni gelen abonelerimiz için veya bizi ilk kez izleyenler için ben Ferhan, eşim Hüseyin. Ee, İsveç'te oturuyoruz. Kısaca bir özet geçmek istedim. Ee, güzel haberimiz de hamileyim. Ee, dördüncü bebeğimizi bekliyoruz. Ee, hatta dördüncü kızımızı bekliyoruz. Cinsiyetini de biliyoruz artık, öğrendik. Dediğim gibi bir, hemen paylaşamadık bu haberi sizinle. Cinsiyetini de o arada öğrenmiş olduk. <laughs> Ayrıyetten bir videoda beklemek zorunda kalmazsınız hep, değil mi?
Aynen.
Yani.
Problemli olduğu için.
Evet. Ya neden bu kadar şimdi son artık üçüncü trimesterdeyim ben. Doğuma yaklaşıyoruz. Neden bu kadar geç söylediğimizi soranlar olacaktır kesin, merak edenler. E, hamileliğin ilk neredeyse bir beş ayına kadar bir zor bir dönem geçirdik. Bizim için yorucu bir dönemdi. E, o yüzden bunu sizlerle paylaşamadık. Sonradan da fırsat olmadı. Fırsat ve nasip bugüneymiş. Sizlerle paylaşıyoruz. Heyecanımızı sizlerle paylaşmak istedik. Yakında doğuma. Heyecanlı mısın?
Yani.
Doğuma hazırlıklar başladı diyebiliriz.
Tabii ki de heyecanlıyım.
<laughs> Aynen, çocuklar çok mutlu zaten. Ee, onların aslında videolarını çekmiştik, tepki videolarını, ama e, bulabilirsek eğer bu videoya ekleyeceğiz.
Evet, bulabilirsek. Bugün pek vaktim olmayacak aramaya ama bulursak eğer en azından short'a ekleyeceğiz.
Evet.
Abone olup takip ederseniz o fırsatı daha yakalayabilirsiniz eğer merak ediyorsanız.
Evet, muhakkak e, yeni gelen arkadaşlar varsa eğer özellikle takipte kalmayı, e, bildirimleri açmayı unutmasınlar. E, doğum videosu ve alış, yaptığım alışverişlerle ilgili videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Beni de yalnız bırakmayın. <laughs>
Aynen, doğum tarihi belli değil daha.
E, doğu, yani şu an ben hafta otuz üçteyim. Tabii ki artık dediğim gibi sona yaklaşıyoruz. E, bakalım, heyecanlıyız. Geri sayım başladı bizim için. Kızlar çok mutlu. Ee, özellikle Bahar daha çok mutlu sanki, değil mi? Yani daha çok Bahar bayağı çok mutlu oldu.
Hı hı.
Tabii ki Belinay da, Buğlem ayrı bir mutlu. Abla olmanın ilk kez <laughs> abla olacağı için o ayrı bir mutluluk var onda. Böyle heyecanla bütün aile hazırlıklarımızı yaptık. Neredeyse çoğunu tamamladık. Bekliyoruz.
Evet. Neden ağlıyorsun Bahar?
Ufacık. Bir püre o kadar yani, o yüzden belli olmuyor.
Çünkü bebeğe geldi.
Evet.
Tuğra sister olacağım Bahar gene.
Sen abla mı olacaksın be Buğlem?
İnşallah uslu bir kardeş olur.
Erkek olursa adı ne olsun?
<laughs> Ha?
Hayır.
Aferin sana.
Hayır, hayır olmaz.
Bahar gene Stura sister olacak. Ha Bahar? Tuyuk abla. Buğlem, sen istiyor musun kardeş? Nasıl hissediyorsun dördüncü kez <laughs> baba olacaksın?
İnşallah.
Ha?
Stresli.
Stresli yani. Tabii ki e, <laughs> şimdi ilk de şey oluyor böyle hani
Çünkü her doğumda böyle bir bir gerginlik, heyecan, böyle içim titriyordu.
bir gerginlik, heyecan.
Hani derler ya, tavuk yumurtlarken horozun götü ağrırmış. Aynı öyle.
Evet. Ya ben de şey e, hamilelik testi yaparken tabii ki videoya çekmedim. Sonra da aslında eşime söylerken ve kızlara söylerken çekmiştim ama onları sanırım üzerinden bayağı vakit geçtiği için bulamayabiliriz. E, bulursak muhakkak burada devamında olacaktır zaten. Öyle yani. E, merak edilenler cinsiyetini de zaten sizlerle paylaşmak istedik bildiğimiz için tekrar ayrıyetten bir cinsiyet partisi falan yapmayacağız. Zaten e, yapmamıştık diğer.
Cinsiyet partisi mi?
Evet, baby shower falan işte cinsiyet partisi diğerlerine yapmadık. Buna da yapmayacağız diye düşünüyorum. Zaten son, sonlarına yaklaştık.
Yani gereksiz öyle şeyler.
Ama e, bu bu hamileliğimde değişiklik <laughs> olarak sonunda daha Hüseyin de bilmiyor. O da ilk kez şey yapacak, öğrenecek. E, hamilelik resmi çektireceğiz, dışarıda bir çekim olacak. <laughs>
İyi çekeriz. Bende kamera var.
E, yok, bu bir fotoğrafçı gelip bizi çekecek. Ben bir fotoğrafçıyla konuştum.
Bahçede mi çekeceğiz?
Anlaştım. Büyük bir ihtimal bizim bahçede olabilir. Daha gününü ayarlamadık ama bir hamilelik resmi, aile resmi çekilecek. Onu da sizlerle paylaşacağız. Hüseyin de bu arada öğrenmiş oldu. <laughs>
De profesyonel kameralarımız var. Hani ben çeksem.
Ya var ama o kadın şey e, hamilelik yani o fotoğrafçı.
Ne ben de fotoğrafçı gibi bir şeyim.
Yani siz onu boş verin. Fotoğrafçı gelip resmimizi çekecek. Sen şimdi kamera önünde olacağı için.
Tamam ayarla. Ben karışmıyorum öyle şey.
He.
Ayarla, söyle, ben giyinirim, çekiniriz o kadar.
Ya sen kamera önünde olacağın için nasıl resim çekeceksin?
Ee, ayarlama timer'ı var hani.
Biri yok, o şey olacak yani o kıyafetleri, hamilelik kıyafeti falan da var zaten. Fotoğrafçı gelip bizim resmimizi çekecek işte, bayanlar anlar benim ne demek istediğimi. E, yeni doğum mu bilmiyorum, hastaneye falan öyle bir şey olmayacak tabii Türkiye'deki gibi ama <laughs> daha sonra aile resmi falan çekilebilir mi bilmiyorum.
Ne gibi? Şimdi hani izlemediğim için kadın vloglar otomatik
Ya şey, fotoğrafçı gelip doğumda çekiyor işte, sonra yeni doğan resmi falan çekiliyor hastanede falan, öyle bir şey hani biz İsveç'te yaşadığımız için öyle bir şey zaten.
gereksiz.
Burada siz de göreceksiniz ne kadar sade bir doğum <laughs> olduğunu, hiç kimsenin gelip gitmediğini.
Aynen doğumdan sonra meyve suyu veriyorlar.
Ee, aynen. <laughs> Meyve suyu güzel.
Ee, bir tane peynirli ekmek, meyve suyu.
Aynen.
Yani Hüseyin işte eşim olacak zaten doğumda yanımda. Ee, kardeşlerin gelmesine veya akraba falan filan gelmesine izin verilmiyor. Ee, Koronada hatta eşlerim bile sanırım durmasına izin verilmiyor da neyse onlar geçti. Yani kardeşler gelemiyor. İşte dede, babaanne, hala, dayı falan filan hiç kimse yok. Hiç kimseyi kabul etmiyorlar zaten. İkimiz olacağız. E, büyük bir ihtimal en fazla iki gün kalırız herhalde. Dediğim gibi takipte kalın.
Aynen.
Doğumda da inşallah videomuzu çekeceğiz. Ben bayağı heyecanlıyım yani böyle yaklaştığı için. Beni bir, bir iki haftadır biraz bir heyecan sardı aslında, bir durgundum ama bilmiyorum sen nasıl hissediyorsun? Sona yaklaşmış gibi hissediyorum böyle kendimi.
Telaş, telaş, stres, biraz böyle gerginim gibi bir şey.
Hmm, yani. Ya bir iş.
Çünkü kolay değil yani dört kız babası olmak.
Yani. Ya böyle şey oluyor insan. E, hani o işte önceden hamileliklerin falan aklına geliyor ya, doğum falan. İşte Bahar'da nasıldı, Belinay'da nasıldı, Buğlem'de nasıldı, o böyle şey o zamana biraz e, geri dönüyorsun, hatırlıyorsun.
Aynen, hiç rahat değildi, hoş değildi. Aynen.
Ne diyorlar ona?
Ben baygın dolaşıyordum. Ben onu hatırlıyorum bir tek. Yani şimdi sevdiğim bir kişi ameliyata yatıyor. Sen yanında duruyorsun.
Bilmeyenler için biz e, zaten üç kızımız var. Bilenler tabii ki takip edenler biliyor da bir tanesi <laughs> yani ilk kızımız Bahar, o Almanya'da doğdu. E, Belinay ve Buğlem İsveç'te doğdu. Bu da inşallah öyle olacak. Almanya'da tabii biraz daha farklıydı. Yani aşağı yukarı aynıydı aslında da.
Aynı değildi yani.
E, biraz daha farklılıklar vardı tabii hastane sisteminde falan. Yani.
Evet.
Biz de Norveç sınırına yakın olduğumuz için Norveç'te de aslında doğum yapma hakkımız var. Ama büyük bir ihtimal biz İsveç'te yapacağız diye düşünüyoruz.
Evet.
Bakalım. Zaman ne gösterecek? İlk dört beş ayı zor geçti demiştik. E, bahsetmiştik videonun başında da. E, ne zor geçti diye merak edenler olacaktır. Onun için ayrıyetten bir video çekmeyi düşünüyordum ama e, yani tekrardan şimdi onları hatırlamak istemedim açıkçası. Detaylı çok merak eden olursa ayrıyetten Instagram'dan da yazabilir. Oradan cevaplarım. E, plazenta aşağıda olduğu için e, bazı sorunlar falan yaşamıştık. İşte düşük riski vardı. Bir iki ay falan hastalıkta kaldım sanırım.
Evet.
E, işte stresten, üzüntüden uzak, daha az minimum hareketler ederek falan işte öyle bir dönemdi. Zordu. Bayağı bir korktuk, endişelendik ama çok şükür şimdi bebeğimiz sağlıklı, bir sorun yok. Her şey normal.
Her şey normal gözüküyor.
Bu hafta da son ultrasyon şeyimiz vardı, randevumuz. E zaten İsveç'te Türkiye gibi değil, her ay ultrasyona girmiyorsun. İki sefer falan giriyorsun bütün hamilelik boyunca.
Öyle yani, her şey normal görünüyordu. Kızımız da doğuma hazırlanıyor sanırım. Yavaş yavaş büyüyor. <laughs> Yani büyüdüğünü tabii ki ben de hissediyorum. Zaten beni eğer ilk kez izlemiyorsanız diğer videolarla bu videoya baktığınızda da göreceksiniz ne kadar kilo aldığımı falan yani videolarda belli oluyor. Ne kadar çok karnım görünmemiş olsa bile. Ee... <laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bu hamilelik şişliği hanımlar benim halimden anlar. Onlar geçici. Sonradan inşallah nasıl zayıfladığımı da hep beraber sizlerle bahsedeceğiz.
Erkekler de beni anlar. Ben de o stresten kilo aldım.
<laughs> Aynen. Ya sen de bayağı şey stresliydin yani.
yirmi kilo aldım ben.
Tabii ben şimdi yatak istirahatı falan alınca doktor işte hareket falan etmeyeceğim deyince bütün işler e, Hüseyin'e kaldığı için işte yemek, çocuklar falan o ara bayağı senin için de.
Stresten, hamur işi falan.
<laughs> Bir de tabii ki benim aşermem falan girince araya işte şunu canım istedi, bunu canım istedi. Ayrıyetten onlar e, senin için daha da bir yorucuydu. Yani bu hamilelik biraz böyle stresli ve şey geçti. Yani diğer kızlarımın hamileliğinde böyle olmamıştı. Hiçbir sorun yaşamamıştık. Başında da sonunda da çok şükür. Ama bunda işte dediğim gibi biraz her hamilelik aynı olmadığı için biraz yorucu bir dönemden geçtik. Ama inşallah sonu sakin ve güzel bitecek.
Aynen.
Bakalım.
İnşallah. İsim olarak tam karar veremedik.
He, isim isim olarak karar veremedik.
Beyza veya Begüm arasında kaldık.
Diğer kızlarımızın ismi B harfiyle başladığı için e, biz de e, bunu da artık bunu da <laughs> B ile koyalım diye düşündük. Şey bozulmasın gibisinden. Kız isimlerini de tükettik tabii. E, üç tane olunca bu dördüncü isim bilmek de biraz zor oldu. E, bilmiyorum. Eşim Beyza güzel dedi. Ben Begüm bana daha böyle hoş geliyor kulağıma. E, anlamları ikisinde de güzel. Siz de yorumlara yazın. Ona göre Beyza mı Begüm mü veya farklı bir B ile <laughs> başlayan güzel bir isim varsa onu da değerlendirebiliriz. Biz Buğlem'in ismini de son hafta karar vermiştik sanırım, değil mi?
Aynen. Hayır, doğduktan üç gün sonra artık hani Buğlem olsun.
Yok, hastanedeyken karar vermiştik sanırım.
Ya isim olarak tanıdık da hani Buğlem ismi de hani hastanedeyken tam yüzde yüz emin değildik. Üç gün çocuğa isim <laughs> koymamıştık.
<laughs> Yani bir, biraz gecikmeli olmuştu. Onda da bayağı bir böyle şey yapmışız, gecikmişiz. Neden o kadar geciktik bilmiyorum da bu isim konusunda biraz daha şey olmamız lazım. Bu sefer e, artık e, son haftaya gelmeden tabii ki ismi bu sefer e, kararlaştıracağız. Hastaneye gitmeden.
Evet inşallah.
Sizlerle de paylaşırız. Dediğim gibi yorumlara yazın. E, B ismiyle başlayan güzel kız isimleri, anlamları da tabii ki önemli. Beyza veya Begüm. Bana Begüm çok sıcak geliyor ama bilmiyorum, bakacağız.
Ya da kızımızı gördükten sonra da karar verebiliriz.
Yani.
Ama yani ne fark eder ki? O isim zaten insanla özleştiği için. Mesela Buğlem ismi hani nasıl böyle Buğlem'le özleşti? İlk koyduğunda bir tuhaf geliyordu. Sanki o hani o isim onun içinmiş gibi şimdi böyle alıştığı için insan. Yine öyle olur sanırım. Ee, bu videoyu da burada sonlandıralım. Sizi de daha fazla e, sık, yani sıkıcı olmasın video sizin için de. Dediğim gibi sizinle paylaşmak istedik. E, takipte kalmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. Ben de heyecanla e, onları e, çekmeye hazırlanıyorum diyebilirim. <laughs> Öyle yani. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.